Merhaba arkadaşlar. Haziran'ın 14'ünde yine ayın Uranüs'le olumlu açısı parasal konularda, kazanım alanlarımızda aniden yeni gelişen olaylarla işte ya da kadınlardan destek alabilmek gibi konularda bize fayda sağlayabilir. İşte kadınlardan fayda görebiliriz, bu süreçte destek alabiliriz ve aniden birdenbire önümüze yeni fırsatlar çıkabilir. Bunları da yeni fırsatlar olarak değerlendirebiliriz. Yine Haziran'ın 15'inde Ay terazide ve Jüpiter'le 120'lik yapacak. Terazi zaten dengede olmak, keyif alanlarımız, aşk, sevgi alanlarımızı da gösterir. Daha böyle duygularımızı daha dengede tutmaya çalışabiliriz. Eğitimde, öğretimde derinleşebiliriz. Bilgide daha derinleşebiliriz. Daha derine inmek, konuşmalarımız sosyal medya üzerinden yapmak, ticaret, pazarlama, doğru bilgiye ulaşma, doğru bilgiye odaklanma, bilginin köküne inme, en temeline inme, en derinine inme. Mesela politik alanlarda bilgi edinme, akademik başarılar elde edinme, eğitim anlamında başarı edinme, sınav sonuçlarınız gelebilir, olumlu gelebilir, sınavlarınız başarı gelebilir, yeni eğitimlere katılabilirsiniz gibi bu süreçlerde çok güzel şans veriyor arkadaşlar. Plüto ya da ayın olumlu açısı güç sahibi, yetki sahibi kişilerden destek görebileceğiniz, destek alabileceğiniz, duygusal anlamda sizi rahatlatacak kişilerin hayatımıza dokunabileceğini gösteriyor arkadaşlar. Ayın 15'ini de böyle değerlendirebilirsiniz.